Tayvanlıların Kapadokya'ya gelmeden ölmemek gibi bir şeyleri var. Hepsi diyor ki ya ölmeden bir Kapadokya'yı görelim. Birincisi bu. İkincisi, ben Red Bull'la, Coca-Cola'yla, birkaç tane firmayla bu drift alanıyla alakalı, çünkü finans olarak bir 60-70 milyon harcamak gerekiyor biliyorsunuz. Onlarla görüşürken Allah bazen insana öyle yardım ediyor ki onlardan böyle bir teklif geldi Tayvan'dan. Tayvan Büyükelçisi'nden. Bu ayın sonunda ya Ankara'da ya Nevşehir'de görüşmeyi yapacağız. Size verdiğim o drift alanıyla alakalı sözümü unutmadım. Baki takip ediyorum ve onu yerine getireceğim. Bunu özellikle bilmenizi istedim. Böyle bir ortamda ancak böyle bir şey söylenirdi. Daha birçok şey var ama burada söylenebilecek o verdiğim söz, drift alanıyla alakalı verdiğim söz. Bunun sözünü yeniliyorum ve belli bir aşamaya getirdiğimde bilmenizi istiyorum. Şimdi hayırlı uğurlu olsun. Allah bol, bereketli kazanç nasip eylesin inşallah. Başka söz söyleyecek var mı? Ferdi Baba, buyur.
Değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım, değerli Nevşehirliler. Arkadaşlar, bu kıymetli günümüzde bu değerli vaktinizi bize ayırdığınız için size ve Nevşehir Belediye Başkanımız Sayın Rasim Arı Bey'e çok teşekkür ederim. Her zamanki sloganımız, her ile, her ilçeye birer Ferdi Gökçe bırakana kadar devam edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum ve sözü Ünal Turan arkadaşıma bırakıyorum.
Başkanı gördü, bugün heyecanlandı. Normalde bülbül gibi şaklardı. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Bu mekan Nevşehirli kardeşlerimin, çevre illerin ihtiyaç anında gönül rahatlığıyla istediğiniz zaman gelebilirsiniz. Adımızı verdiğiniz zaman sizlere gereken ilgi, alakanın daha üstünde indirimler olacaktır. Bu mekan bizim değil, sizlerin. Arkadaşlarımıza, ustalarımıza hayırlı olsun. Başkanımız ayaklarınıza sağlık. Tekrardan göreve geldiniz. Sizi yakinen takip ediyorum. Az önce ettiğim duayı tekrar edeyim. Allah akıbetini güzel etsin inşallah. Mevlam size daha güzel seneler nasip etsin. Daha güzel dönemler nasip etsin. Başkanımız genç bir başkan. Çok şanslısınız. Verdiği bir söz varmış. O sözde bak, unutmuş olsaydı burada tekrarlamazdı. Yani diğer başkanlar gibi sadece ağzından çıkmamış. Tekrarını burada sizlere yaptı. Böyle güzel bir başkana bence güzel bir alkış hak etmiyor mu? Evet, bu arada Allah utandırmasın. Allah hayırlı, bereketli etsin. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hadi ya Allah. Hayırlı Başkan daha güzel konuşsun.
Hayırlı olsun. Ama tamam, bu sefer öyle olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun başkanım. Ayağınıza sağlık.